Arkadaşlar merhaba. Bugün bileşke fonksiyonun türevi ile devam edeceğiz ve bundan sonra geometrik yoruma kadar olan alt başlıklarla ilgili konuşacağız. Şimdi bileşke fonksiyonun türevi deyince benim aklıma gelen tek bir formül var. Ezber dışı bir şey bu. Kolay bir yöntem. Size de bunu göstereceğim birazdan. İşlemi yapmanız kolaylaşacak çünkü. İçinin türevi çarpı dışının türevi. Şimdi iç ne dış ne? Bundan bahsedeceğiz. İç diye bahsettiğim şey için normalde f bileşke gx'i nasıl yazıyorduk? F içinde x gördüğümüz yere gx yazıyorduk. Bileşkenin mantığı buydu fonksiyonu hatırlarsanız. İç diye bahsettiğim burası. Dış diye bahsettiğim de şu f olan yer. O zaman siz bu ifadenin türevini alırken bakın türev ifadesi nasıl açılır? Hiç yukarıdaki formüle bakmadan söylüyorum. Bakın İçinin türevi yani gx'in türevi g türev x çarpı dışının türevi nedir? Bakın sadece f'in türevini alacaksınız. O zaman f türev gx. Yani dışın türevini alırken bakın şuradaki içteki ifadeye dokunmuyorsunuz. Bu kısım ileride çok işimize yarayacak. Tekrar söylüyorum. İçinin türevi çarpı dışının türevi. Peki ilk örnekle devam edelim. Bakın f bileşke g'nin türevinde x verilmiş. Hemen istediğimiz forma getiriyoruz. Bakın f içinde gx ifadesinin türevinden bahsediyoruz. Şöyle komple türevinden bahsediyoruz. Ne demiştik? İçinin türevi çarpı dışının türevi demiştik. F türev gx demiştik. O zaman burada birkaç farklı şey bulacağız değil mi? Bunlardan bir tanesi g'nin türevi. G'nin türevini alalım. Bakın türev aldığınızda ne gelecek? Eksi 2x gelmiş olacak. Bu gx'in türevi. Bir de f'in türevinde x gördüğünüz yere gx'in kendisini yazmanız gerekecek. Şu ayrı bir muamele gerektiren işlem. Şimdi burada f'in türevini alalım. F'in türevini aldığımızda 2x eksi 3 geldi bakın. F'in türevi içerisinde x gördüğüm yere gx'in kendisini yazıyorum şu an. Bakın. O zaman burada bakın ne gelecek? Açarsak parantezi filan. Eksi 2x kare artı 2 eksi 3 gelecek. Yani bulduğunuz ifade aslında bu. Peki düzenleme gerektirir mi? Gerektirebilir. Eksi 2x çarpı eksi 2x kare eksi 1 şeklinde devam edersiniz. Zaten bunu açmanızı istemeyecek sorularda. Bu teorik olan kısım. Burada size sorulacak olan şey x gördüğünüz yere ne yazmanız istenir? Atıyorum mesela 5 yazmanız istenir. Sizden isteyecek, diyecek ki f bileşke g'nin türevinde 5. O yüzden şu fonksiyonu doğru bulduğunuz sürece sorun olmayacak. Devam edelim bakın. Tam tersini sormuş. G bileşke f'in türevinde x sorulmuş. Yine aynı şekilde açalım. Bakın g içinde x gördüğüm yere fx yazmak zaten bileşkenin kuralı. Bu ifadenin bir de türevini alacağız. Peki ne demiştik? İçinin türevi çarpı dışının türevi. Bakın içinin türevi yani f türev x çarpı dışının türevi g'nin türevinde fx istenecek. Hemen f'in türevini alalım köşede ki zaten almıştık. Bakın burada bir önceki örnekte. F'in türevinde x'i yazalım. 2x eksi 3 çarpı. Bir de ne var? G'nin türevinde x gördüğüm yere fx yazacağım. Bakın g'nin türevini alalım. Hemen. Eksi 2x. Peki x gördüğüm yere fx'in kendisini yazarsam x kare eksi 3x yaptı. O zaman eksi 2 çarpı x kare eksi 3x ifadesi gelir. Bunu böyle bırakalım şimdilik. Daha sonra düzenleme gerektiren sorular olursa düzenleyip işlemimize devam ederiz. Gelelim soruların nasıl çıkacağına. Bu anlattığım kısım teorik kısımdı. Karşınıza gelecek olan şu anki soru. Bakın diyor ki f ve g fonksiyonları verilmiş. F bileşke g fonksiyonunun bir apsisli noktasındaki türevi kaçtır? Yani x eşittir 1 apsisli noktasındaki türevi soruluyorsa o zaman sizden istenen nedir bakın? F bileşke g'nin türevinde ne isteniyor? 1 isteniyor. Şimdi burada benim yazmam gereken neydi? Bileşke için. Önce teorik kısmı bir hatırlayalım. Bakın f bileşke g'nin türevi yazılırken öncelikle ne yapıyordum ben? Bileşkenin açılımını yapıyordum. Yani f içinde x gördüğün yere gx yazdı. Daha sonra bu ifadenin türevini almak istiyorsak ki burada kullanacağımız o içinin türevi bakın. G'nin türevi çarpı dışının türevi neydi? Şu ifadenin türevini alacaktık. Alalım. F'in türevinde gx. Şimdi esas kolaylık buradan sonra başlıyor. Az önceki teorik kısmı yapmayacağız. Diyor ki x eşittir 1 apsisi noktasındaki türevi soruluyor. O zaman x gördüğün yere ne yaz diyor bu vatandaş? 1 yaz diyor. Yazalım. G'nin türevinde 1 çarpı f'in türevinde g1. O zaman işim çok daha kolay. Neden? G'nin türevini alıp x gördüğüm yere 1 yazarım. G'nin türevi nedir bakın? 2x. Peki x gördüğüm yere 1 yazarsam g'nin türevinde 1 ne olur? 2 olmaz mı? Dursun.
Peki başka ne isteniyor? F'in türevi içerisinde g1 isteniyor. F'in türevini alalım. Bakın 3x kare artı 2. Peki f'in türevinde g1 deniyor. 3 artı 1'den 4. O zaman g1 kaçmış? 4'müş. Ne isteniyor? F'in türevinde g1 yerine yaz diyor. 4 yaz diyor yani. Yazalım. 3 çarpı 4'ün karesi artı 2'den 16, 48, 49, 50 mi yaptı? O zaman şöyle yapacağız. G'nin türevinde 1 ifadesi kaçtı? 2 idi. F içinde G1 değeri kaç? 50. O zaman ikisini çarparsam bulduğum ifade 100 olmuş oldu. Yani f bileşke g fonksiyonu x eşittir 1 apsisi noktasındaki türevinin sonucu kaçmış? 100'müş. Bir başka soru. Burada fx verilmiş, gx verilmiş. G bileşke f3 ifadesinin türevi soruluyor. Şimdi öncelikle g'nin içinde f3 isteniyor ya. Bakın çok aslında ince bir soru. Neden? F3'ü bulduğunuz zaman ifade ne yapacak? Bakın 3 koyduğunuz zaman yerine ifade bir reel sayı yapacak. Şimdi burası reel sayı geldi. Peki aynı reel sayıyı gx'in içine koyduğunuzda yine sonuç reel sayı yapacak. O zaman bu reel sayının türevi ne olmalı? 0 olmalı. Daha önce söylemiştik, sabit sayının türevi 0'dı. İçerideki ifade reel sayı yapacağı için herhangi bir reel sayının türevi 0. Aslında bunun sorusu. Fakat sizler türevi yeni öğrendiğiniz için şu hataya düşebilirsiniz. Tek tek işte bileşkeyi al, türevi al, ondan sonra sıfıra eşit olduğunu gör diyebilirsiniz. Bu noktada bunu da aklınıza getirin. Yani önce acaba türevi sıfır yapıyor mu diye de bir incelemeyi ihmal etmeyin derim. Bakın diyor ki y fonksiyonu var. Küp kök içinde x kare eksi 3x artı 5 ifadesinin karesi. Diyor ki dy bölü dx ifadesini x eşittir 1 için hesaplayınız diyor. Ne demiştik daha önceki videomuzda? Burada şu verilen diferansiyel ifadesi y'nin x'e göre türevi demek. X eşittir 1 için hesaplayınız demiş. Şimdi öncelikle köklü sayının türevini almakla uzun uzun uğraşmayan arkadaşlarım şöyle bir yola gidiyor. Ben de bu soruyu o şekilde çözeceğim. Bu ifadeyi üslü sayı formunda yazıyor. Yani x kare eksi 3x artı 5 ifadesinin 2 bölü 3. kuvveti olarak yazın. Neden? Kuvvet bölü dışarıdaki köklü sayının derecesi olarak yazılırdı. Köklü bir sayının üslü ifadeye çevrilme yöntemi. Şimdi burada türev alacağız. Türevini alalım. Peki bu ifadenin türevini alırken ne demiştik? Üssü başa atıyorduk. 2 bölü 3. Sonra üssü bir azaltıyoruz. X kare eksi 3x artı 5 diyoruz. Şöyle.
2 bölü 3 eksi 1 çarpı. Arkadaşlar bakın burada dikkat ederseniz bu ifade sadece x'ten oluşmuyor. Yani bir başka fonksiyon var ifadenin içerisinde. O zaman ne yapacağız? Bir de içinin türevi diyeceğiz. Bu kısmı asla unutmayın. İçinin türevi demem gerekiyor. O zaman içinin türevi diyeceksem türev alırsanız bu ifadenin türevi için 2x eksi 3 gelmiş olur içinin türevi. Bakın tekrar söylüyorum. Bu tip fonksiyonlarda önce köklü sayıyı ben üslü sayıya çevirdim. Daha sonra türev almak istiyorum. Üssü başa attım. Bakın üssü başa attım. Daha sonra üssünü bir azalttım ve içinin türevi alıyorum. Neden? İçinin türevi alınacak bir formda çünkü. Polinom fonksiyon. Yani bu ifade aslında bileşke fonksiyonun türeviyle bulunacak bir ifade. Devam edelim. Peki türevini aldıktan sonra x eşittir 1 ile hesaplayınız demiş. Tamam, türevini aldık şu an. Burada 2 bölü 3 ifadesi çarpı 1 eksi 3 artı 5 üzeri eksi 1 bölü 3 çarpı 1 verirseniz 2 eksi 3'ten eksi 1 geldi. Şimdi buradan bakalım. 1 eksi 3 eksi 2 eksi 2 artı 5 3 mü gelecek? 3 üzeri eksi 1 bölü 3 çarpı eksi 1 gelecek. Buradan 2 çarpı 3 üzeri. Bakın şurada 3 ifadesini yukarı taşırsanız ne olur? 3 üzeri eksi 1 yapar. 3 üzeri eksi 1 çarpı 3 üzeri eksi 1 bölü 3 zaten var. Bir de eksi 1 ile çarpmak zaten başına işaret koymak demek. Eksi 2 çarpı bakın tabanlar aynıysa üstler toplanacak. Eksi 1 eksi 1 bölü 3 şeklinde. Burada eksi 2 çarpı 3 üzeri bakın 3 kere 1 3 yani 3 kere eksi 1 eksi 3 eksi 1 daha eksi 4 bölü 3 gelecek. Şimdi sevimsiz oldu. Bakın bunu aşağı atacağız. Çarpı 3 üzeri 4 bölü 3 yapacak. Devam edelim. Eksi 2 çarpı 1 bölü. Bakın 3 üzeri 4 bölü 3 ne demek? 3'ün 4. kuvvetinin küp kökü demek. Yani buradan eksi 2 bölü küp kök 81 diyebilirsiniz. Şimdi burada yine bir bileşke fonksiyon görebiliyoruz. Neden? Bakın içinde ayrı bir ifade daha varsa dikkat ederseniz içinin türevi çarpı dışının türevi yapıyoruz. O zaman bu ifadede türev alabilmek için bakın eşitliğin sağında ve solunda kalan ifadelerin ayrı ayrı türevleri alınır. Yani buranın türevi eşittir buranın türevi dersiniz. Peki bu yöntem nasıl olacak? Yine aynı şekilde bakın içinin türevi çarpı dışının türevi olacak. İçinin türevi yani 3x artı 4'ün türevi çarpı Dışının türevi ne demek? F türev 3x artı 4 demek. Peki sağ tarafın türevini alın. 3x kare eksi 12x eksi 3 yapmış olacak. 3x artı 4'ün türevi de 3 gelecek bu arada. 3 çarpı f türev 3x artı 4 ifadesi 3x kare eksi 12x eksi 3 gelecek. Dikkat ederseniz bakın her tarafı 3'e bölebilecek durumdayım. Bölelim. F türev 3x artı 4 eşittir x kare eksi 4x eksi 1 yaptı. Peki ben içinin ne olmasını istiyorum? İçinin 1 olmasını istiyorum. O zaman hemen kenara çekip yazalım. Bakın 3x artı 4 ifadesinin 1 olmasını istiyorsam 3x eşittir eksi 3. X kaç gelecekmiş? Eksi 1 gelecekmiş. O zaman x'e eksi 1 verdiğim zaman f türev 1 eşittir eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı eksi 1 eksi 1. Yani 1 artı 4 eksi 1 ifadesinde ne gelecek? F türev 1'den 4 gelmiş olacak. Yani özetle yaptığım iş şuydu. Bakın içinin türevi çarpı dışının türevi diye bahsettiğim sol taraftı. İç burası, dışta f'in türeviydi. Sağ tarafta da türev aldım. Daha sonra baktım. Her iki tarafta 3'ün katı olduğu için her tarafı 3'e böldüm. En sade hale getirdikten sonra dedim ki içinin 1 olmasını istersem içinin 1 olması için x'e vermem gereken değerin eksi 1 olduğunu gördüm. Daha sonra yerine yazdım. Dedim ki f türev 1 4'müş. Evet, şimdi burada 2007 yılında çıkmış bir sorudan bahsedeceğiz. Diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu için f0 değeri f'in türevinde 0 eşitmiş, ikisi birbirine eşittir 4 olduğuna göre gx eşittir f içinde x çarpı fx ile tanımlanan gx fonksiyonu için g türev 0 kaçtır demiş. Özetle burada yapmaya çalıştığı şey biraz kafa karıştırmak. G'nin türevini bulmaya çalışıyorsak o zaman az önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Her iki tarafın türevini alacağız. Türevini alalım bakalım her iki tarafın. Bu arada şu mantığı oturtamayanlar için söylüyorum. İçinin türevi çarpı dışının türevi mantığı için. Bakın gx'in türevini alırken hani hemen g türevi x yazıyoruz ya, aslında bakın içinin türevi yani x'in türevi çarpı dışının türevi gelmiş oluyor. X'in türevi zaten 1 değil mi? 1 çarpı g türevi x. O yüzden gx'in türevini biz dümdüz g'nin türevinde x diyebiliyoruz. Bu da ekstra bir not olsun kafanızda oturması için. Şöyle yapalım. Devam edelim. Şimdi burada her iki tarafın türevini almak istiyorduk. Yani g'nin türevinde x ifadesi eşittir. Bakın yine içinde ayrı bir fonksiyon var. İçinin türevi Çarpı dışının türevi. Peki burada g'nin türevinde 0 olsun istiyoruz. Gördüğünüz gibi. Her tarafa 0 yerleştireceğim. 0 çarpı f0 türev çarpı f'in türevinde 0 çarpı f0. Zaten 0 olması burayı komple götürecek. Burada da bakın ifadede f'in türevinde 0 gelecek. Burası 0 ise burası komple zaten 0'dır. O zaman g türev 0 0'mış.